Şimdi biz bazen insanların elbiselerine bakarız. Çünkü ben baba mesleği olarak terzilik de yapıyorum. Hurdacılık yapıyorum. Ondan çok fazla para kazanmıyorum hobi olarak. Onun dışında terzilik de yapıyorum. Ondan da çok fazla kazandığım yok ama her halükarda şahısların giydiği modeller dikkatimi çeker. Ha, bunu mu yapmış? Bu sistemle mi? Böyle mi güzel olmuş? Nasıl yakıştırmış? Filan diye dikkat ettiğim olmuştur. Onun dışında insan insana iltifatla yaşar. Siz de birbirinize iltifat edin. Elbisen çok güzel olmuş, beğendiysen. Beğenmediysen herhangi bir şey söylemesen de olur. <laughs> Üzülebilir çünkü. Birbirinizden iltifatı esirgemeyin denir. Konu kapatılır.